Acayip Tarifler mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle ana yemek mi, ara sıcak mı yoksa çay saati tarifi mi karar veremediğim şahane tavuklu börek gibi böyle yufkayla hazırlayacağımız bir yemek hazırlayacağım. Ee, gördüğünüz gibi ben tavuğumu önden haşladım. Tavuğu haşlamak için düdüklü tencere kullandım. Düdüklü tencereye bir tane derili ve kemikli göğüsü aldım. İçine bir tane soğanı dörde bölüp bıraktım. Ee, hemen hemen aynı hizaya gelecek kadar su ekledikten sonra yirmi beş dakika haşladım. Ee, soğuduktan sonra tavuk etlerini şu şekilde boyutlarda didikledim. Tavuk suyunu da bir kenara ayırdım. Çünkü e, böreğimizde diyeceğim <laughs> kolaylık olması için böreğimizde tavuk suyunu da kullanacağız. Bu arada özellikle derili ve kemikli göğüs kullandım. Çünkü bu sayede göğüs eti çok daha lezzetli oluyor. Şöyle üzerine biraz tuz gezdiriyorum. Çünkü haşlarken de tuz kullanmadım. Biraz da karabiber. Damak zevkinize göre isterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Burayı güzelce karıştırıyorum. İyice karıştıktan sonra önüme fırın tepsimi alıyorum. Bu arada fırını da iki yüz derecede fanlı olarak açtım, ısınıyor. Tepsimi erittiğim tereyağı ile yağlıyorum. Tarifime başlarken yüz yirmi beş gram tereyağını da erittim. Şöyle tepsinin her yerine gelecek şekilde fırçayla yağı gezdiriyorum. Şöyle birinci yufkayı alıyorum ve tepsinin tabanına tam tepsimin boyutuna gelecek şekilde yayacağım. Bunun için kenarlardan içeriye doğru katlayacağım. Katlamadan önce bu katın altına gelecek yeri de biraz yağlayacağım. Bu şekilde yufkayı tepsi boyutunda katlıyorum. İkinci yufkayı da aynı şekilde tepsiye alıp yağlayacağım. Hazırladığım tavuk göğsünü bu ikinci yufkanın üzerine alıyorum. Şu uç kısımda iki üç parmaklık boşluk bırakıyorum. Bu tarafa doğru yayıyorum tavukları. Ve üzerine bıçakla irice kıydığım ceviz ekliyorum. Tekrar aynı şekilde iki kat yufkayla üzerini yağlayarak kapatacağım. Yağım bitmişti. Birazcık daha tereyağı erittim. Şimdi son katı da kapatıyorum. Siz en başta iki yüz gram tereyağı eritseniz yeterli gelecektir.
Evet, şimdi tepsimi iki yüz derecede fanla ısınmış fırına götürüyorum. Üzeri iyice pembeleşene kadar pişiriyorum. Evet, şimdi e, tepsiyi fırından aldım. Böyle pembeleşene kadar pişirdim. Haşladığım tavuğun suyundan böyle yanıma aldım. Şimdi yufkaları güzelce bu tavuk suyuyla ıslatacağım. Hemen hiç beklemeden yapıyorum bu işlemi. Şöyle iki su bardağı ekledim. Biraz çekmesini bekliyorum. Şimdi bu aşamada e, yufkayı rulo haline getirmemiz gerekiyor. Ama çok sıcak olduğu için ellerimiz yanabilir. Ben bu yüzden spatuladan yardım alarak yapacağım bu rulo yapma işlemini. Şöyle bakıyorum. Eğer elleriniz sıcağa dayanıklıysa tabii ki elinizle de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yufkayı rulo haline getireceğim. Burada elleriniz biraz yanabilir. Şöyle bir spatula ile hatta destek yapacağım. İki tane spatuladan destek alarak siz de rahatlıkla yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi şöyle tepsinin ortasına alacağım. Şu ucunda bilerek biliyorsunuz tavuk eklememiştim ki bu rulo yapma sırasında tavuklar dışarıya çıkmasın. Evet, şu an gayet iyi durumda. Şimdi hemen bu aşamada çırptığım iki tane yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Üzerine de içinde ceviz olduğu için üzerine de böyle cevizler dizeceğim. Ve şimdi tepsiyi tekrar fırına götürüyorum. Nar gibi kızarana kadar pişmesini bekleyeceğim. Evet efendim, tavuklu sarma gördüğünüz gibi çok nefis oldu. Şimdi şöyle bir iki üç dakika dinlensin tepsisinde. Ondan sonra servis tabağına alacağım. Dilimleyip size iç dokusunu da göstereceğim. Birazcık tabağımdan taştı ama neyse, sorun değil. Sizce de nefis görünmüyor mu? Yani sofrada tam bir başyapıt. Gören herkesin iştahını açacak bir yemek olduğunu söyleyebilirim. Lezzeti de şahane. Şimdi size kesip iç dokusunu da göstereceğim. Şöyle orta kısmından kesmek istiyorum.
Evet efendim, tavuklu sarma gördüğünüz gibi servis için hazır. Tavuk suyuyla ve tavuk göğsüyle hazırlayabileceğiniz en güzel lezzetlerden biri bence tavuklu sarma. Tarifimi umarım denersiniz ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Denediğiniz tariflerimin fotoğraflarını bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.